Ram, bak oraya dikkat. Tamam, tamam. Kavacan çıkar, bırak bak kavacanı. Ha, ha, yuvar çıktı sen yuvar. Hayvan altta kalmış vallahi ya. Asıl var. Ha, şey bırak abi. Senin hayvanı kurtaracağız İbrahim abi. Rahat ol. Senin hayvanı çıkaracağız buradan. Rahat ol. Abi işi kurtarabilirsek Allah'a şükür Allah'a şükür can kaybımız olmayacak. Hah, İbrahim abi senin hayvan çıktı Allah'a şükür be. Vallahi billahi ya. Kaşık para patlamış kaptan da. Hah, iyi iyi Allah'a şükür kurtuldu o. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun. Sen yine odun, oduncu gibi